Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaşanan siyasi olaylar üzerinde padişah padişah değerlendirmelerde bulunacağız. İlk olarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi padişahlarını şöyle bir sıralayalım. Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet ve 2. Murat Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde tahta geçen önemli padişahlar. 6 tane toplam burada padişahımız var. Buradan çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi padişahlarından biridir ya da değildir şeklinde bir soruyla karşılaşabiliriz. Burada tabi Yıldırım Beyazıt yerine 1. Beyazıt ifadesi kullanılabilir. Çelebi Mehmet yerine 1. Mehmet ifadesi kullanılabilir. Bizim özellikle kuruluştaki 6 padişahın ismini ve yükselme dönemindeki 6 padişahın ismini bilmemiz önemli bu anlamda. Yani kuruluş döneminin padişahlarından biri değildir sorusunda çeldiriciler muhtemelen 2. Mehmet, 2. Beyazıt, 1. Selim ya da 3. Murat gibi arkadaşlar seçenekler olacaktır. İlk iki Murat yani 1. ve 2. Murat kuruluş döneminde, 1. Mehmet kuruluş döneminde, 2. Mehmet'in tahta geçmesi kuruluş dönemi ancak İstanbul'un fethinden sonra yükselme dönemi başlaması sebebiyle 2. Mehmet'i biz yükselme dönemi padişahlar arasında değerlendiriyoruz. Şimdi sırasıyla dönemin siyasi olayları üzerinde genel değerlendirmelerde bulunalım. Öncelikle Osman Bey ile başlıyorum arkadaşlar. Osman Bey Fahrüddin lakabıyla bilinir. Kendisi 1281 yılında doğmuş, 1299 yılında da devletin başına geçmiştir. Osmanlılar Çobanoğulları adını verdiğimiz beylikten arkadaşlar ayrılarak bağımsızlıklarını elde etmişlerdir. Oğuzların Bozoklar kolunun Günhan koluna bağlı Kayı boyuna mensupturlar. Osman Bey de beyliğin kurucusu ve devlete adını veren kişi olarak bilinir. Osman Bey döneminde sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti Bizans aleyhine sınırlarını genişletmeye başlamıştır ve ilk Osmanlı-Bizans Savaşı olan 1302 tarihli Koyunhisar Savaşı arkadaşlar bu dönemde gerçekleşmiştir. Yani Osman Bey dönemindeki en önemli hadise esasında bu. Koyunhisar ya da Bafayan olarak bilinen savaş Osmanlı ve Bizans arasında gerçekleşen ilk savaş olma özelliği taşımaktadır ve bu savaş Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlanmıştır. Osman Bey bunun yanı sıra İnegöl, Bilecik, Yarhisar ve Karacahisar gibi yerleri Bizans tekfurlarından almayı başarmış ve sınırlarını genişletmiştir. Osman Bey Ahilik Teşkilatı'nın desteğini almak amacıyla dönemin ahilik şeyhi Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenmiş ve böylece ahilerin de desteğini alarak devletin güçlenmesini sağlamıştır. Osman Bey dönemi Osmanlıların aşiretten beyliğe geçiş dönemidir. Toplamda burada 4 süreç var.
Aşiretten beyliğe geçiş, beylikten devlete geçiş ve devletten arkadaşlar imparatorluğa geçiş. Ertuğrul Gazi döneminde, yani Osman Bey'in babası döneminde Osmanlılar Kayı boyu aşireti olarak biliniyorlardı. Osman Bey'in kendi adına para bastırması ve hutbe okutmasıyla birlikte Osmanlılar bağımsızlığını ilan etmişlerdir ve aşiretten beyliğe geçmişlerdir. Yani beyliğe geçişin sebebi Osmanlı Devleti'nin bağımsız olmasıdır. İkinci aşama Orhan Bey döneminde gerçekleşir. Orhan Bey dönemi Osmanlıların beylikten devlete geçiş dönemi olarak bilinir. Çünkü Orhan Bey döneminde devlet ilk defa örgütlenme ya da diğer adıyla teşkilatlanma çalışmalarına başlamıştır. Birazdan Orhan Bey döneminde bahsedeceğim. İşte ilk medresenin açılması, müderris atamasının yapılması, düzenli ordunun kurulması gibi pek çok anlamda örgütlenme çalışması gerçekleştirmesi sebebiyle biz Orhan Bey dönemine Osmanlıların beylikten devlete geçiş dönemi diyoruz. Üçüncü aşama Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. Fatih döneminde Osmanlılar devletten imparatorluğa geçiş yapmışlardır ki bunu ÖSYM daha önceki yıllarda sordu. Tabi esasında Osmanlıların Fatih döneminde devletten imparatorluğa geçmesinin sebebi Osmanlıların çok uluslu bir devlet yapısına kavuşmuş olmasından kaynaklanır. Yani Bizans egemenlik altına alması, Bulgar Krallığı'na son vermesi, Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermesi, orada artık Osmanlı tek bir ulustan değil birden fazla ulustan oluşan bir devlet olması sebebiyle imparatorluk özelliğine kavuşmuştur. Esasında Osmanlı'nın resmi kayıtlarına baktığımızda Osmanlı kendisine hiçbir dönem imparatorluk dememiştir. Devletin resmi adı Devleti Aliye ya da Devleti Ali Osman olarak bilinir. Osmanlı kendisine devlet ifadesini kullanmayı tercih etmiştir. İmparatorluk emperyalist devletlere verilen bir unvandır. Yani emperyalizm kökeni arkadaşlar empire. Zaten Batılıların da Osmanlı'ya verdiği isim Ottoman Empire olarak biliniyor. Ama biz ÖSYM'nin mevcut sorusuna binaen imparatorluğu çok ulusluluk olarak algılıyoruz. Osman Bey döneminde yine altını çizeceğimiz bir diğer husus sevgili arkadaşlar, bu dönemde beyliklerle herhangi bir mücadeleye girilmemiştir. Bu da Osmanlı'nın bu dönemde güçlenmesi anlamında bir avantaj oluşturur. Gaza, cihat yapmayı, batı yönünde ilerlemeyi tercih etmiştir. Bir de Osman Bey zamanında ilk Osmanlı parası olan mangır arkadaşlar bastırılmıştır. Yine bu dönemde buraya ilave edebileceğim arkadaşlar baç vergisi adını verdiğimiz ilk kez Osmanlılar'da vergi alımı da pazar yeri vergisi olarak da bilinir. Osman Bey dönemine aittir.
Evet. İkinci padişahımız sevgili arkadaşlar Orhan Bey'dir. Orhan Bey döneminin en önemli olayı 1326 tarihinde Bursa'nın fethedilmesi ve Osmanlı Devleti'nin başkenti olması hadisesidir. Bursa'nın kuşatması esasında Osman Bey döneminde başlamıştır arkadaşlar. Ancak Bursa şehrinin fethi Orhan Bey'e nasip olmuştur. Orhan Bey, Osman Bey öldükten hemen sonra babası döneminde yarım kalan bu işi tamamlamış ve önemli bir Bizans şehri olan İpek Yolu ve İpek böcekçiliği anlamında arkadaşlar ekonomik olarak Osmanlı'ya çok büyük katkı sağlayacak Bursa şehrini Bizans'tan almayı başarmıştır. Tabi Bizans'ın Bursa'yı kaybetmesi arkadaşlar büyük bir tedirginlik oluşturmuştur Bizans İmparatorluğu'nda ve bunun üzerine Bizans büyük bir ordu hazırlayarak Osmanlı Devleti üzerine bir savaş açmıştır. Bu savaşta tarihe Maltepe Palekanon Savaşı olarak geçer. Yani savaşın aslında temel nedeni Osmanlı Devleti'nin büyük bir Bizans şehri olan Bursa'yı Bizans'tan almış olmasıdır. Maltepe Palekanon Savaşı'nda Osmanlı Devleti yine savaştan galip bir devlet olarak ayrılmış arkadaşlar ve Bizans İmparatorluğu'nun yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Hemen akabinde 1331 yılında İznik, 1337 yılında da İzmit şehri arkadaşlar Bizans elinden alınmıştır. Orhan Bey döneminde sevgili arkadaşlar özellikle Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışmalarının başladığını unutmayalım. Hatırlarsanız biraz önce Osman Bey dönemi için bu dönemde Anadolu beylikleriyle mücadeleye girilmemiştir ifadesini kullanmıştık. Orhan Bey zamanında ilk defa bir Anadolu'da Türk beyliği Osmanlılara katılmış. Bu beyliğimizin adı arkadaşlar Karesioğulları Beyliği'dir. Karesioğulları Çanakkale ve Balıkesir civarında yaşayan bir beylik ve bu beyliğin Osmanlı'ya katılması Osmanlı açısından büyük bir avantaj oluşturmuştur. Yani metinde bize böyle bir bilgi verilse bizim buradan çıkartacağımız ders şudur esasında. Osmanlı Devleti Anadolu'da Türk siyasi birliğini kurma çalışmalarını başlattı. Kimin zamanında başlattı? Orhan Bey zamanında başlattı. Bu bilgi bizim için önemli. Yine Karesioğulları Beyliği'nin bize katılmasının bir diğer avantajı sevgili arkadaşlar, Osmanlılar ilk defa donanma sahibi olmuştur ve denizcilik faaliyetlerine bu dönemde başlamışlardır. Osmanlı'nın kurduğu donanma Karesioğulları donanmasıdır. Karesioğulları Beyliği'nin katılmasıyla bunun sonuçları arasında söyleyebiliriz bunu. Denizcilik faaliyetleri başlamış. Yine arkadaşlar Orhan Bey zamanında Bizans'ta yaşanan bir taht kavgası hadisesi var. Bu taht kavgası hadisesinde Orhan Bey Bizans'a yardım göndermiştir. Ve bu yapılan yardım karşılığında Bizans İmparatorluğu Osmanlılara Çimpe Kalesi'ni hediye etmiştir. Yani Çimpe Kalesi'nin Osmanlıların egemenliği altına alınması arkadaşlar savaş yoluyla değil, Bir hediye olarak Osmanlılara verilmiş Bizans tarafından. Kantakuzen'le 5. Ioannis arasındaki taht kavgasında arkadaşlar Orhan Bey'in yaptığı destekten dolayı burayı Osmanlılara hediye etmişler. Çimpe Kalesi'nin şöyle bir özelliği vardır. Biz Bizans'a saldırmak istediğimizde deniz yoluyla gitmek zorundaydık. Çimpe Kalesi bizde olmadan önce. Ancak Çimpe Kalesi Osmanlıların Balkanlarda kazanmış olduğu ilk toprak parçasıdır. Ve dolayısıyla Rumeli'ye geçişte arkadaşlar Osmanlılara çok büyük avantaj kazandırmıştır. Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Balkanlara yapacağı akınlarda askeri üs olarak kullanmıştır. Yine dersin başında söylemiştim. Orhan Bey dönemi sevgili arkadaşlar özellikle beylikten devlete geçiş dönemidir demiştik. Bunun sebebi bu dönemde yapılan teşkilatlanma çalışmalarıydı. İşte burada hangi faaliyetlerin yapıldığıyla alakalı arkadaşlar şöyle bir göz atalım. Bursa'nın başkent yapılması, ilk gümüş Osmanlı parası Akçe'nin bastırılması, ilk Osmanlı tersanesinin açılması, Yaya ve Müsellem adıyla sevgili arkadaşlar ilk düzenli ordunun kurulması, yine İznik'te Süleyman Paşa tarafından ilk Osmanlı medresesinin açılması. Tabi bunun başına atanan arkadaşlar bir de müderrisimiz var. Davud-u Kayser adında. O da ilk Osmanlı müderrisi olma özelliği taşır. Yine Osmanlılar'da devlet işlerinin görüşüldüğü divan teşkilatı arkadaşlar Orhan Bey zamanında kurulmuş. Sancaklara subaşılar ve kadılar atanmıştır. Yalnız atanan ilk kadı ile ilgili arkadaşlar güncel bir bilgidir. İlk kadı Dursun Fakıh'tır Osmanlılar'da ve bu da Osman Bey döneminde atanmıştır. Orhan Bey döneminde atanmamıştır. Subaşı kimdir? Subaşı günümüzde arkadaşlar jandarma ve polis gibi asayişten sorumlu bir birlik. Ordu komutanı anlamına geliyor. Asayiş sağlıyorlar. Evet arkadaşlar, Orhan Bey zamanında dönemin şöyle genel özelliklerini vermeye çalıştık. Bir daha tekrar edelim. İlk örgütlenme çalışmaları başlıyor. Anadolu Türk Siyasal Birliği'ni kurma çalışmaları bu dönemde başlıyor. İlk denizcilik faaliyetleri bu dönemde başlıyor. Beylikten devlete bu dönemde geçiliyor. İlk kez Balkanlara Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla bu dönemde geçiliyor. Dönemin önemli bilim ve kültür adamı olarak da Aşık Paşa ve Kayserili Davut arkadaşlar tarihe geçmiştir. Aşık Paşa bir tarihçidir. Aşık Paşazade Tarihi adıyla arkadaşlar kuruluş dönemine ait birinci elden kaynak önemli eserler bırakmıştır. Evet, ünlü Arap seyyah İbni Batuta arkadaşlar Orhan Bey'i Türkmen beylerinin en ulusu olarak nitelendirmiştir. Evet, geçiyoruz arkadaşlar kuruluş döneminin 3. padişahı olan 1. Murat dönemine. Sevgili arkadaşlar, 1. Murat Üçüncü padişahtır. 1. Murat sancak sisteminden yetişen ilk Osmanlı padişahıdır. Sancak sisteminde padişahlar şehzadeyken çocuklarını sancaklara vali olarak gönderirler ve orada deneyim kazanmalarını sağlarlar. Orhan Bey de oğlu 1. Murat'ı daha hayattayken arkadaşlar sancağa göndermiştir ve valilik yaptırmıştır. 1. Murat, tekrar söylüyorum, sancakta yetişen ilk Osmanlı padişahıdır. Bize sancak sistemi ile alakalı bir soru gelecek olursa sancak sistemini başlatan Orhan Bey'dir. Sancak sisteminden tahta çıkan ilk padişah 1. Murat'tır. Tekrar söylüyorum, sancak sistemini başlatan Orhan Bey'dir. Sancak sisteminden tahta geçen ilk Osmanlı padişahı 1. Murat'tır. Bunu yasa haline getiren, zorunlu hale getiren kişi Fatih Sultan Mehmet'tir. Sancak sistemini kanun haline getirmiş, bütün şehzadelerin sancağa çıkmasını zorunlu hale getirmiştir Kanunname-i Ali Osman'da. Yine arkadaşlar son sancakta yetişen padişah 3. Mehmet'tir. Kendi oğlu 1. Ahmet'i sancağa göndermemiştir. Ve 1. Ahmet de sancak sisteminin yerine kafes sistemini getirmiştir. Evet, bu bilgiler arkadaşlar AYT için önem taşıyabilir. Bir kez daha tekrar ediyorum. Sancak sistemini başlatan Orhan Bey. Sancakta yetişen ilk Osmanlı padişahı 1. Murat. Sancak sistemini kanun haline getiren Fatih Sultan Mehmet. Sancak sisteminden yetişen son padişah 3. Mehmet. Sancak sistemini kaldırıp kafes sistemini getiren 1. Ahmet'tir. Kafes sisteminin sancak sisteminden farkı şudur. Şehzadeler artık sarayda eğitilecekler ve sancaklara gönderilmeyecekler. Evet, 1. Murat döneminin sevgili arkadaşlar genel özelliklerine baktığımızda çok önemli çalışmaların bu dönemde gerçekleştiğini görebiliriz. Bunlardan bir tanesi geleneksel Türk veraset anlayışını değiştiren ilk Osmanlı padişahıdır arkadaşlar. Geleneksel Türk veraset anlayışını değiştiren ilk Osmanlı padişahı. Türklerin ta ki Hunlardan beridir arkadaşlar uyguladıkları bir sistem var. Ülke hanedanın ortak malı sayılıyor. Bu da taht kavgalarına sebebiyet veriyor ve devletlerin kısa ömürlü olmasına yol açıyor. 1. Murat bu uygulamayı değiştirmiş. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışının yerine ülke padişah ve oğullarınındır anlayışını getirmiştir. Aradaki fark şudur. Birinci durumda yani ülke hanedanının ortak malı iken arkadaşlar padişahın oğulları, yeğenleri, amcaları, kardeşleri taht kavgası yapan kişi sayısı oldukça fazladır. Ancak ikinci anlayış getirildiğinde artık tahta geçme hakkı sadece padişahı ve oğullarına aittir. Dolayısıyla taht kavgası yapan kişi sayısı azalmıştır. Karşımıza çıkacak sorularda bu durumun sebebi sorgulanacak olursa arkadaşlar ya da amacı sorgulanacak olursa taht kavgalarını azaltmak, devletin merkezi otoritesini güçlendirmek için yapılan bir çalışmadır diyebiliriz. Evet.
İskan politikası sistemli bir şekilde bu dönemde uygulanmaya başlanmış, devlet yapısı güçlendirilmiş ve arkadaşlar Anadolu'da siyasal birliği sağlama yolunda önemli çalışmalar gerçekleşmiştir. Osmanlılar beyliklerle arkadaşlar bu dönemde yoğun mücadele içerisine girecekler. Özellikle Karamanoğulları ile ilk savaşı 1. Murat gerçekleştirecek. Yani Karamanoğulları Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylikti biliyorsunuz, söylemiştim daha önce. Karamanoğulları ile ilk savaşı da 1. Murat yapacak arkadaşlar bu dönemde. Normalde Osmanlılar'da cihat politikası var biliyorsunuz. Yani daha çok Müslüman olmayanlarla mücadele söz konusu. Ancak 1. Murat burada şöyle bir tez öne sürüyor. Diyor ki ben Bizans aleyhine sınırlarımı genişletmeye çalışıyorum. Ancak Karamanoğulları Beyliği benim ilerlememi engelliyor. Gaza cihat yapmama engel oluyor. Ve bana arkadan saldırılar yapıyor. Dolayısıyla gazaya engel gaza, gazayı ekberdir diyor. Yani en büyük gazadır diyor. Ve Şeyhülislam'dan fetva alarak Karamanoğulları'yla bir savaş gerçekleştiriyor. Arkadaşlar savaşta Karamanoğulları'nın özür dilemesi, işte Osmanlı ordusunun geri çekilmesini istemesi üzerine uzlaşmaya varılıyor ve Osmanlı kuşatmayı Karamanoğulları üzerinden kaldırıyor. Hamitoğullarından Osmanlı bu dönemde 80 bin altın karşılığında Isparta, Yalvaç, Eğirdir, Beyşehir gibi pek çok yeri satın almış. Ve Germiyanoğulları ile arkadaşlar akrabalık kurulmuştur. 1. Murat kendi oğlu Yıldırım Beyazıt'a Germiyanoğulları Süleyman Şah'ın kızı Devlet Hatun'u evlendiriyor. Ve bu ikisinin evliliğinden arkadaşlar bir akrabalık kuruluyor. Ve Türk gelenek ve göreneklerine göre kız tarafı da erkek tarafına çeyiz veriyor. Germiyanoğulları bu vesileyle Osmanlılara Kütahya, Emet, Tavşanlı, Simav gibi arkadaşlar pek çok yeri bırakmıştır. Evet, 1. Murat sevgili arkadaşlar Osmanlılar'da aynı zamanda Yeniçeri Ocağı adını verdiğimiz Kapıkulu ordusunu ilk kuran padişahtır. Bu önce Pençik sistemi adıyla başlıyor. Pençik sisteminde savaş esirlerinden 5'te birinden Osmanlı faydalanıyor. Fakat artık devletin sınırları oldukça genişlemiş durumda. Daha çok askeri ihtiyacı var ve bu ihtiyacı arkadaşlar Pençik sistemi karşılamıyor. Bununla beraber Osmanlı'da arkadaşlar Acemoğlanlar Ocağı'nı ve Yeniçeri Ocağı'nı kurarak askeri ihtiyacını bu şekilde bu dönemde karşılıyor. Tımar sistemi arkadaşlar ilk defa bu dönemde uygulanıyor ki bu sistemin uygulanması demek ne anlama gelir? Artık ilk defa tımarlı sipahiler adını verdiğimiz askerler oluşturulmuştur. Maliye teşkilatı kurulmuş ve bunların başına arkadaşlar bir defterdar atanmıştır. Defterdar günümüzdeki Maliye Bakanı gibi görev yapar. Yine kazaskerlik makamı bu dönemde oluşturuluyor. Kazaskerin günümüzdeki karşılığı Milli Eğitim Bakanı ve Adalet Bakanı gibi görev yapar. Arkadaşlar vezir sayısı 2'ye çıkartılmış. İlk vezir atamasını daha önce Orhan Bey yapmıştı. Burada sayılar arttırılıyor ve iki katına çıkartılıyor.
Edirne'yi alıyoruz. Başkent yapıyoruz. Sazlıdere Savaşı ile arkadaşlar Edirne'nin alınmasıyla Bizans'ın Balkanlarla bağlantısı kesiliyor. Ve Osmanlı ilk eyaletini bu dönemde kuruyor. Rumeli Eyaleti ve bunun başına da bir Rumeli Beylerbeyliği arkadaşlar Beylerbeyi atıyor. Osmanlılar'da ilk kurulan beylerbeylik veya ilk eyalet Rumeli Eyaleti ya da Rumeli Beylerbeyliği'dir. Bunun da merkezi günümüzdeki Manastır şehridir arkadaşlar.